Ne? Polat bu ne? Sınıfta kalıyorsun. Polat sınıfta kalıyorsun. Olamaz. Polat sınıfta kalıyorsun. Bu notları ne? Bu E-okul notları ne? Sınıfta kalıyorsun. Merhaba arkadaşlar. Fenomen kanalına bugün ne çekiyoruz biliyor musunuz arkadaşlar?
Hoş geldiniz.
Polat'ın bugün E-okul notlarını çekiyoruz. Akla kara belli olacak. Polat ne düşünüyorsun? Birazdan E-okul notlarına bakacağız.
Bakalım.
Sonuçları ben bilmiyorum arkadaşlar. Sonuçları ben de göreceğim ilk defa. İlk defa durumları. Bakalım neler olacak. Hep beraber izliyoruz ve görüyoruz arkadaşlar. Geçelim mi arkadaşlar? Geçelim mi? Hazır mısın?
Hazırım.
Haydi arkadaşlar. Şimdi Polat'ın notlarını incelemeye başlıyoruz arkadaşlar. Şuradan birazdan ekran kaydını başlatacağım. Polat'ın E-okul notlarını hep beraber
Bassana baba.
inceleyeceğiz.
Başla.
Şimdi ekran kaydını 3, 2, 1 başla.
3.
Mehmet Polat 1. 5. sınıf.
Ya söylüyor.
Okul numarası 287 Betül. Sus.
Not bilgi. Birinci beden. Bunlar kolay dedin sınıfta.
Bu ilk mi? Beden arkadaşlar. İlk
Çok kolay. Aşırı kolay.
bedenle başlıyoruz arkadaşlar. Birinci sınavdan 100 almış.
İkinci sınavdan
İkinci sınavdan 100 almış. Ders içerikleri notu 100.
Bak işte güzel.
Güzel. 1'de 1.
Tamam.
Şimdi diğerlerine bakacağız. Bakalım ne olacak.
İkincisi.
Şimdi
Ay o bilgisayar.
bedenden mesela nasıl sınav oluyorsunuz? Sınav olduğu zaman.
Ben sınav yapmıyoruz ki.
Nasıl 100?
Hoca kendisi not veriyor.
Sınav yok yani değil mi? Ders tamam.
Bilişim tek bilgisayar.
Bilişim teknoloji ve yazılım.
Birinci sınav 55.
Birinci sınav 55.
İkinci sınav 100.
100 mü? Bilişim teknolojide neler var mesela?
Böyle bir şeyler yapıyor. Bak birinci sınavdan böyle bilgisayardan olmuştuk. İkinci sınavda normal ben yapmıştım. Hoca yanlış şeyi yüklemiş. O zaman ben normalde herkes 100 aldı, ben 60 almıştım. Sonra hoca dedim, hoca sonra düzelttim, ben 100 aldım. Böyle.
Peki bilişim teknoloji bilgisayar üzerine mi? Bilgisayarla mı? Değil mi? Bilgisayardan sınav oluyorsunuz.
Din kültürü. Ya buna geçmiyor.
Ortalama 85 arkadaşlar. Şimdi din kültüre giriyoruz.
Din kültürü.
Lütfen böyle.
Ne?
Ya
Ne?
böyle duruyor.
Ya din. Ya senin
Ya sen yapma ya.
O yazılı yapıyorlar.
sınav abi sınav 53. İki sınav 20.
Ders içerikleri 80.
Ya ders içi etkinlik önemli değil.
Önemli baba. İşliyor da.
Polat hayır sınav 20, ben şok oldum şu an. Ortalama 51. Tamam ama yani 20 ikinci sınav 20. Kaç soru sordular?
5.
5 soru sordular. Bir tane soru bilmişsin o zaman.
Hayır. 10 tane.
10 tane soru, 10 puandan 2 soru bilmişsin. Boş mu bıraktın hep?
Ya.
Ben şok. Ben gerçekten şu an din kültürü hadini... Aha! İnanamıyorum.
Fen aşırı zor.
İnanamıyorum. Arkadaşlar fen 17, ikinci sınav 27.
27.
Lütfen, lütfen Polat 5. sınıfa gidiyor. 5. sınıf kardeşlerim beni izliyorsanız sizin sınav notlarınızı yazar mısınız? Lütfen bak rica ediyorum yazın. Fen bilimleri 17, ikinci sınav 27, 60 puanı var. Ortalaması 34. Puan 34. Görsel sanatlar ilk sınav 60. İkinci sınavdan kaç bekliyorsun?
Bilmiyorum. Daha olmadı ki.
Sınav olmadınız. Neyse. Matematik. Ne?
Aa.
Nasıl olur? Nasıl olur? Ben bunu öldüreceğim. Öldüreceğim. Matematikten 10 almış. İki sınavdan 24 almış. Nasıl olur Polat?
Orada tek iki tane soru bilmiş.
İki tane sorun bilmişsin. Polat matematik nasıl olur ya?
Bilmiyorum ki.
Neden?
Bilmiyorum vallahi ya nasıl öyle oldu.
Arkadaşlar müziğe geçiyoruz. Müzik 65 ilk sınav.
İkinci sınav 100.
İkincisi 100. Ya arkadaşlar aldığı sınavlara bakar mısınız? Müzik, beden 100. Ortalaması 85.
Seçmeli Kur'an 100 100 100.
Oo, seçmeli Kur'an 100. Peki madem seçmeli Kur'an'dan 100 alıyorsun, din kültüründen nasıl?
Hayır baba, o seçmeli Kur'an yaşlı olduğu için kendisi de not veriyor. Her diyor ki 5. sınıfta sevdiği için hep 100 veriyor.
Seçmeli Kur'an'dan yazılı oluyor musunuz?
Hoca hep 5'leri sevdiği için sürekli 100 veriyor.
Okutma mı yapıyor?
Yo, normal 100 veriyor. İkinci sınavda okutma yaptı, 100 aldım. Ama Türkçe bu.
Seçmeli masal ve destanlarımız. Bu ne?
Bu Türkçe dersi. Birinci sınav 92, sınav 85.
Bu okuma mı bu? Okuma mı yapıyor seçmeli masal?
Yok bir tane ikinci sınavda bir tane kağıt vardı, ona şey yazacaktık. Kendi uydurduğumuz masalları yazacaktık. Ben de yazdım, 85 aldım. Keloğlan'ı yazdım.
85 100. Tamam. Şu an yani çok vasat değil yani.
Seçmeli
Çok aşırı derecede vasat değil.
proje.
Seçmeli proje 80-60. Bu hani hoca, bu da mı Türkçe'ye ait?
Bu matematik.
Bu da matematik. Bu şey mi veriyor? Ne veriyor bunda?
Bu proje olduğu için bir şey yaramıyor galiba. Öyle gibi düşünüyorum.
Ortalaması 70.
Aa, sosyal.
Sosyal
Baba vallahi benim suçum değil.
nasıl senin suçu Polat yani sosyal bilgiler
63 kötü mü?
ya
63 kötü mü?
63 yani tamam da yani ikinci sınav 23. Ya abi nasıl ben anlamıyorum ben. Ben bunu kulaklarını çekeceğim. Kulaklarını çekeceğim. Olamaz.
E baba bu sınavda önemli değil, Türkçe önemli.
Olamaz.
Aa, bunu geç. Bu iyi.
Türkçe bir dakika. Abi Türkçe süper. Tamam. Yani ilk sınav 57, ikinci 64. Yani eğer ortalama 75 olması lazım zaten. 70 miydi arkadaşlar?
Evet 70.
70 miydi? Tamam 75 abi. 75 ise korkmuyorum. Sınıfta kalma...
65.
Hayır 65. Puanı 65. 75 ne?
O şey, dersi çek.
Aha 65. 5 puan lazım. Geçemiyorsun.
Baba belki hoca.
Polat sınıfta kaldı. Polat sınıfta kaldı. Polat sınıfta kaldı. 65'te sınıfta kalıyorsun. Diğer notların hepsi 100 olsa da bu ortalaması 65'e geçmiyor değil mi arkadaşlar? Öyle değil mi? Öyle değil mi?
Hoca dedi ki ben davranış notları da vardı ama.
Yabancı dil 20, ikinci sınav 21.
Ama yabancı zor.
The person you are called keredet demiş moment. Aradığınız Özcan'a şu an ulaşılamıyor. Ya Polat niye öyle masum masum bakıyorsun? Yeter ya.
Baba zor İngilizce ya.
Nasıl İngilizce? Sude'nin İngilizcesi 100. Dönem ortalaması 57.
E
57 iyi mi arkadaşlar? 57.776. Ortalama iyi mi arkadaşlar? Bundan düşüyor olan var mı ortalaması? Bu nedir ya? Ben şok oldum. Bu notları gördüm. Şok oldum ya. Ben çıldıracağım ya. Böyle bir şey olamaz. Nasıl olur böyle bir şey?
Abi daha sınıfta kalıyorum Türkçe'den aldığım için.
Evet. Sınavdan 65 olsa kalıyorsun. Devamsızlıklar. 8 Ocak'ta gitmemiş. Tam gün. 5 Ocak'ta gitmemiş. 1 Aralık'ta gitmemiş. 10 Kasım'da gitmemiş. 11 Ekim Çarşamba günü gitmemiş. Benim bunlardan hiç haberim yok.
Baba aralarında bir ay var.
5 gün devamsızlığım var.
O yok galiba.
Bu ne?
Ders programı yok.
Ders programı.
Daha bulunmamıştı.
Ha, gene baka girdi ya. Sınav tarihleri.
Hayır bak sınav ders hocalar koymamış. Sınav da yok baba ben de sınav yok, sınav yok, geç buraya.
Neyi? Arkadaşlar sizde de böyle yapamıyor biz.
Sınav yok ya burada. Sınav yok, bitti sınavlar.
Sınavlar bitti mi?
Hı. Boşuna geçme. Yazılı ortamaları.
Yıl sonu ortalaması
64. Türk 4. sınıf.
4. sınıf mı bu?
Hı.
Aa, bunu yükseltmen lazım. 57. Bunu en az 70 yapman lazım. Bak lütfen.
Abart. Baba o dördüncü şey. Aa.
Bak. Davranış notlarına bakıyoruz arkadaşlar. Okul kültürüne uyum geliştirmeli.
Nasıl yani?
Okul kültürüne yani okuldaki davranışlarını geliştirmelisin. Okul hal ve hareketlerini geliştirmelisin yani. Daha düzgün o. Öz bakım çok iyi. Kendini tanıma çok iyi. İletişim, sosyal etkileşim çok iyi. Ortak değerlendirme çok iyi. Çözüm odaklanma çok iyi. Sosyal faaliyetlere katılım çok iyi. Takım çalışması sorumluluğu çok iyi. Verimli çalışma iyi. Çevreye dayanıklılık çok iyi.
Biraz zor.
Ne yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz. Okuduğu kitaplar. Ağaç Kakanlar. Bunu aldırdı bana. Mutlu Prens, Palyaço Hafiye, Yüreklerdeki Padişah. Bu Yüreklerdeki Padişah ve Ağaç Kakan'ı ben aldım herhalde.
Bana da versin.
Aldığı belgeler. Belge melge yok. 5. sınıfta takdir var mı?
Var. 4. sınıfta da var.
He?
4. sınıfta da var.
4. sınıfta var mıydı?
Evet.
Sen takdirde teşekkür de alamazsın herhalde sen.
Benim yani belki kalırım, belki kalırım.
Öyle değil mi? Polat, nasıl düzelteceğiz bu işi?
Bilmiyorum.
İkinci dönem ne yapmak istiyorsun? Ne olacak?
Şimdi sınıfta kalmış, sınıfta mı kalacağım ben? İkinci dönem
Hayır onu öyle değil mi arkadaşlar? Sınıfta kalmıyor mu 65 olursa?
Daha ikinci dönem var.
He?
İkinci dönem var.
İkinci dönem düzeltebilecek misin?
Birinci dönem kaldığımda tekrar mı başlıyorum birinci döneme?
Hayır hayır, 65 yani ikinci dönemi var da yani ikinci dönem daha sıkı çalışman lazım ki onları yükseltmen lazım.
Hayır.
65 yani.
Şimdi mesela 65 70'in altı olduğu için kalacak mıyım ben?
Eğer ikinci dönemde öyle olursa kalıyorsun, öyle değil mi arkadaşlar?
Hayır, şimdi birinci dönem.
Hayır, şimdi birinci dönem kalma yok zaten. Ama karne notlarına bakacağız. Cuma günü karnemi dağıtıyor. Cuma günü karnede Polat'ı sanayiye veriyorum ya. Polat'ı futboldan alıyorum, sanayiye veriyorum ya.
Ha ben kaçacağım ki.
Nereden kaçacaksın?
Cuma günü.
Nereye kaçacaksın?
Başka yerlere gidemem.
Hayır ben seni okuldan alıyorum o zaman. Sen bu saatten sonra git sanayide çalış.
Tam sen almaya gelirsin o zaman.
Ha?
Karneye bakarız. Karne evde mi bakar? Orada mı bakar?
Vallahi ben seni almaya geleceğim cuma günü. Ben seni cuma günü yolda kovalayacağım. Arkadaşlar herkes buraya dönem sonu ortalamasını yazabilir mi? Polat da görsün arkadaşlar. Yorumlara abicim benim dönem sonu ortalamam bu. Sınavlardan da şu notunu şu notu aldım. Ya da Türkçesi yazın.
Bir de Betül'ün yaramazlık notuna kaç veriyorsun?
Herkes Türkçe notunu yazsın arkadaşlar. Herkes Türkçe notunu yazsın. Bakalım görelim. Bizi izleyenler, bizi takip eden çocukların ortalamasına bakmak istiyorum. Ben seni yaktım oğlum.
Betül'ün yaramazlık notuna kaç veriyorsun?
Ha?
Betül'ün yaramazlık notuna.
Betül'ü karıştırma. Betül'ü sen kendini düşün. Kendini. Kendini düşün. Arkadaşlar Fenomen Ailesi kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.